Merhaba arkadaşlar, AİRDROP Monster kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere LAN Network'ün bir Claim Airdrop'unu tanıtacağım. Arkadaşlar bu LAN Network 5 milyon coin dağıtıyor ve her katılana istisnasız veriyor. Bu 5 milyon airdrop token'ı ne kadar kendinize çok ref kazarsanız hem refinizden alacaksınız hem de kendinizin ek hesabı, yan hesabı varsa buraya da coin gelecek aynı şekilde. Şöyle ben detayları size vereyim. Şu an 18 günü kaldı. Çok kısa bir airdrop aslında, katılması çok kolay. Birinciye 300 dolar değerinde LAN token verecek. İkinciye 150 dolar değerinde, üçüncüye de 50 dolar değerinde LAN token verecek. Bu referans sayısı en fazla olanlar için geçerli. Tabii siz de ne kadar çok referans kasarsanız hem birinci olup hem mesela 500 tane referans coin'i 500 çarpı 5 milyon yapıp o coin'i de alıp yani toplam ödülünüzü 600-700 dolara çok rahat çıkarabilirsiniz. Ve günümüz şartlarında da çok dehşet bir para bu. Ülkemizde yaşayan vatandaşlar için. Bu işlerle ilgilenen arkadaşlar için çok kısa hemen videoya geçiyorum, anlatıyorum. İlk önce ben girişi yaptım. LAN Network sayfasını Twitter'dan takip ediyoruz. Daha sonra retweet'ini yaptım. Şuradan göstereyim size. 24.000 beğenisi, 37.000 retweet'i var. Siz mutlaka bunu yapın arkadaşlar. Çünkü kontrol ediliyor. Okey dedik, kabul etti. Hemen Telegram grupları diyor. İki tane Telegram grubu koymuş buraya. Bir gruptur, biri kanaldır mutlaka. Bunlara da ben giriş sağladım. Bakın görüyorsunuz zaten. Buralara hemen Telegram ismimizi yazalım, geçelim. Okey dedik. Instagram takibi istiyor. Instagram profilini veriyorsunuz buraya. Yani Instagram açarsanız mutlaka zaten hepinizin vardır. Buradan takip edebilirsiniz, devam edebilirsiniz. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar toplamda 1, 2, 3, 4, 4 tane görev var. Bir de referans görevi var. Bunu çevrenizdeki insanlara atabilirsiniz. Kendi şansınızı yükseltebilirsiniz. Kimsem yok diyorsanız da bu şekilde tek başınıza 5 milyon coin alıp umarım iyi bir fiyattan değerlenir. Hepiniz kazançlı olursunuz. Arkadaşlar konu gelmişken geçen bir paylaştığım bir airdrop vardı, DAO Network. Bu airdrop'tan katılan arkadaşlar için söyleyeyim. 5 tane NFT kazandım ben. Bu NFT'leri toplamda 3 BNB'den satışa koydum. 1500 kişi whitelist'e girmeye hak kazandı. 500 tane kutu dağıtıldı. Bu kutuları BNB olarak, Türk lirası olarak söyleyeyim, 10 lira. 10 lira ödeyerek aldım sadece. 2,5 BNB'ye sattım.
Ha, satmayıp tutabilirsiniz. Kutuların içinden da belki daha değerli NFT de çıkabilir. Ha, ben başka projelere yatırım ihtiyacı olduğu için 2,5 BNB'den ben bunları sattım. O da 1000 dolar civarı bir şey yapıyor. Sadece gördüğünüz gibi sadece 10 lira. 10 lira ödedim. Bir işte 2-3 dakika sürdü yani bunun airdrop'una girmesi. Ve bunun karşılığında 1047 dolar ya da 1046 dolar gibi bir şey kazandım. O da 13-14 bin lira yakın bir para yani. 10 lira ödeyerek ve günde 5-10 dakikamı ayırarak. Hani bana çıkmaz demeyin. Olumsuz düşünmeyin. Mutlaka bir çıkmaz, iki çıkmaz, üçüncüsünde, dördüncüsünde mutlaka karşılığını alacaksınız arkadaşlar. Pes etmeden devam ederseniz benim gibi sıfırdan başlayıp çok iyi yerlere gelebilirsiniz. Hepinize bol şans diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışabilirim. Hepinize başarılar diliyorum şimdiden. Kolay gelsin arkadaşlar.